Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile beraber bugün sizlerle e, küçük bir şey konuşacağız. E, bildiğiniz üzere Pet Simulator X'e yeni bir güncelleme geliyor. E, güncellememizde banka gelecek. Göstermeye çalışacağım. E, banka gelecek ya, eğer ucuz bir şeyse bir bakacağız, bir şeyler yapacağız. Bankadan sonra elimize deli manyak bir tane, bir iki tane, hatta dört beş tane. Yani bir de şey şey e, bildiğiniz üzere hani Aralık, yani Kasım'dayız. Birkaç ay sonra ya bir ya bir ya yani çok yakın kaldı e, yıl sonuna. Yıl sonuna özel karlar da gelecek zaten. E, o yüzden yıl sonunda zaten kar falan işte anladınız. Kar falan yağacak. Kış iyice gelecek. O yüzden e, Snow Coin diye bir şey gelecek. Aynı şey mantığı neydi? E, Halloween event mantığı aynısı gibi olacak. E, yeni petler aslında o gelecek petler oyunda var zaten. Aynıları gelecek büyük ihtimal. Bildiğiniz üzere Spawn World'de e, Snow Egg diye bir e, yumurta vardı. Büyük ihtimal ya o yumurtaların aynısı gelecek ya da birkaç monteli hali gelecek. Ama kesin olarak bence kesin olarak gelecek bir tane pet var. Wendigo peti. Onu bulamadım, o yüzden ekrana koyamayacağım. Çok e, Wendigo aslında şöyle bir şey. İnsan etiyle beslenen bir sendrom. Yani insan bir insanın insan eti yemesi. Ne denen bir sendrom ismi aslında. Öyle bir efsane var aslında. Hani onu da şeyden başka YouTuber'lardan e, mesela Işıl Işık'ın şeyini koyarım ben e, altta açıklamaya. Oradan tıklayıp siz de izleyebilirsiniz. Ufak bir şey konuşma yapmak istemiştim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.